Beşinci sınıflarla ilk dersimizi yapıyoruz. bir Aralık iki bin yirmi bir. Aralık ayı hepimize hayırlı olsun inşallah. Kesirlerle çıkartma işlemi. Arkadaşlar, kesirlerle çıkartma işlemi yaparken aynı toplama işlemi yaptığımızdaki sistemin aynısı olacak. Yani toplama işlemi yaparken ne yapıyorduk? iki bölü üç eksi diyorduk. Mesela toplamayı gösteriyorum, artı. Mesela burada da altı yazıyor. İkisinin paydaları eşit olmadığı için ben eğer burayı iki ile çarparsam, yani burayı dediğim sadece paydayı değil, aynı zamanda payı da çarpıyordunuz. beşinci sınıfın ilk dönemi gördünüz. Kesirlerle, kesirlerde genişletme olayı. Yani ikiyi iki ile çarpıyorum. üçü de yine iki ile çarpıp paydasını altı yapıyorum. Sonra devamını yazıyorum işlemin bir bölü altı. Şurasının cevabı artık iki kere iki dört bölü iki kere üç altı. dört bölü altı oldu. Diğerini de aynen yazdığımda bir bölü altı. Böylece ne oldu? Ben ikisinin de paydasını altı yaptım. dört ile biri topladığım zaman beş bölü altı yapar. Çıkartma işleminde de tek fark, buradaki toplama yerine çıkartma yazacaksınız arkadaşlar. Öyleyse çıkartma işlemi yaparsam hemen çıkartmasını gösteriyorum. iki bölü üç dedik arkadaşlar. Çıkarttık bir bölü altıdan. E bunu da iki ile çarparsam hem paydayı hem payı çarparsam dört bölü altı olur. dört bölü altıdan bir bölü altıyı çıkarırsam bakın dört eksi bir bölü altı, buradan da üç bölü altı sonucunu elde ederim. üç bölü altıyı arkadaşlar her ikisi de pay ve payda birbirine bölünebilir. Yani her ikisini de üçe bölebilirim değil mi? üçü üçe bölersem bir, altıyı üçe bölersem iki ve cevabım bir bölü iki. Bakın bir bölü iki de kabulümüzdür. üç bölü altı da kabulümüzdür. Tamam mı? Burada beş bölü altı iken burada sonucumuz üç bölü altı çıktı. Bakın şurada ne yaptık gençler? Kesirlerle genişletme yaptık. Kesirlerle genişletme işlemi yapma sebebim her ikisinin de paydasının altı olması için. Bakın böylece her ikisinin de paydası altı oldu. Şurada ise üç bölü altı artık sadeleştiği için sadeleşebilecek durumda. Çünkü pay ve payda birbirine bölünebiliyor. Bu yüzden üçü üçe böldüm, altıyı üçe böldüm ve bir bölü ikiyi elde ettim arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmadım. Sorumuz bu kadar kolay. Bakın bu toplama işlemi, bu ise gençler çıkarma işlemi. Toplama ve çıkarma işleminde her ikisinde de ne yapılmalıymış gençler? Ömer, ne yapmalıymışız paydaları?
Eşitlememiz lazımmış.
Evet, yani paydalar eşitlenir. Çarpma ve bölmede payda eşitlenmez arkadaşlar. Toplama ve çıkarmada paydalar eşitlenir. Tamam mı? Sadece ve sadece kesirlerle toplama ve kesirlerle çıkartma işlemi yapılırken paydalarımızı eşitleriz gençler. Evet, şimdi buradakileri kısaca okuyalım. Kesirlerle çıkartma işlemi yaparken mutlaka, bakın mutlaka paydaların eşit olması gerekir. Paydalar eşit değilse örnekte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın buradaki örnekteki gibi ne yaptık? İkisinin paydası eşit olsun, altı olsun diye birinci terimi iki ile çarptım. Değil mi? Burada da aynı bakın. Paydalar eşit değilse genişletmek veya sadeleştirme yöntemiyle paydaları eşitleriz. Paydalar eşitlendikten sonra ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Paylar çıkarılıp pay kısmına yazılır. Yani şurayı anlatıyor size arkadaşlar. Paydalar eşitlendi ya şuradaki sistem. Bakın burada anlatılanı söylüyorum. Sonra pay kısmında ne yaptık? dörtten biri çıkarttık ve üç kaldı. Tamam mı gençler? Şimdi sıradakine geçiyorum. Doğal sayılar var ise paydasına bir yazarız. Tamam mı? Mesela size şöyle bir şey sorulmuş. Buna da örnek veriyorum. Buna da iyi bakın arkadaşlar. Demiş ki dört, bakın buna örnek veriyorum, tamam mı şuraya? dört eksi bir bölü iki demiş. Burada bir doğal sayı var. Ya da tam sayı da diyebilirsiniz. Sıfırdan başlayan sayılara doğal sayı da denir, tam sayı da denir çünkü. Burada bir sayı var.
Hocam on birden.
Burada dört olduğu için arkadaşlar ben hemen bunun altına bölü bir yazıyorum. Sonra bunun paydası iki olduğu için, bunun da iki olması için arkadaşlar, çünkü paydalar eşit değil. Birinin paydası bir, diğerinin paydası iki, değil mi? Öyleyse bunun altına iki yazarım. Bu ikiyi hem payda ile hem pay ile çarparım. Yani şöyle olacak arkadaşlar. dört çarpı iki bölü bir çarpı iki. Sonra bir bölü iki.
Hocam cevap e, sekizde bir.
Evet, buradan da ne yaparız? Evet, sekiz bölü iki dedik.
Aa hocam özür dilerim.
sekiz bölü iki eksi bir bölü iki derim. sekiz bölü iki eksi bir bölü iki dediğim zaman şu olur arkadaşlar. Bakın sekiz eksi bir bölü ikidir.
Dört bölü bir.
Neden? Çünkü paylar çıkarılır ve paya yazılır, değil mi? O zaman sekizden bir çıkarsa yedi bölü iki kalır.
Hocam o biri şuraya eklesek.
Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz kısmın örneği. Tamam mı?
Buraya örnek verdim.
Hocam siz neden iş deftere yazdırmıyorsunuz?
Buraya bir yazdım. Arkadaşlar zaten benim bu yazdıklarımı size okulda da öğretip deftere yazdırıyorlardır değil mi?
Evet.
Evet hocam.
Evet. E bir de ben size niye eziyet edeyim deftere
Hocam bize yazdırmıyorlar.
yazdırmıyorlar mı?
Helal olsun be hocam.
Hocam bize yazdırmıyorlar ki.
Mesela
Beril dur senin okuluna geleyim.
yedinci sınıflara çok yazdırıyorum. Evet, bu örneğe göre. Bakın şu şekil yaptık.
Hocam bizim matematik öğretmenimiz hiç hiçbir sınıflara yazdırmıyor.
Evet. Hadi Beril, Beril bunu çöz bakalım.
Oo hocam ama çok kolay bir soru.
No.
Hocam bu çok zor bir soru. Nasıl çözeyim?
Aa, yapacağım bir şey yok.
Hocam ben çözebilir miyim?
Hocam Zeynep Duru'ya vermeyeyim, ben onun yerine çözeceğim.
Hayır.
Hocam nasıl yapıyorduk böyle işlemleri?
Unuttun mu Beril? Hoca az önce anlattı daha, bismillah.
Beril ne yapmamız lazım burada?
<laughs>
Tam diyecektim.
Hocam
Ha Zeynep Duru diyemedi. Hocam
Paydaları aynı mı Beril?
hayır, hayır hocam.
Paydaları eşitleyeceğiz.
hayır.
Bir dakika. Ömer, senin ismin Beril mi?
Hayır hocam.
Ömer, sen Beril misin?
Hocam ben cevap veriyorum.
Ha, yok, az önce hayır hocam diyor ya, Ömer'e takılıyorum. Bırakın da biraz da Ömer'e takılayım.
Evet hocam.
Hep buraya mı takılacağım değil mi?
Evet hocam.
Hocam.
Bir dakika. Şimdi Beril, bunların paydası aynı değil değil mi?
Evet hocam.
Toplama ve çıkarma işleminde ne yapıyorduk? Kuralımız neydi?
Paydaları eşitliyorduk hocam.
Peki paydaları eşitlemek için ne yapmam lazım şimdi?
Çarpma işlemi hocam.
Söyle, ne yazalım? dördün altına, sekizin altına mesela.
sekizin altına iki.
Hey sus.
Neden iki? İnanma ona sen.
Hocam benim yerime Ömer cevapladı.
Sen inanma, yanlış söyledi o.
Hı?
Ya Beril sen benim tarafımdan git ya.
Cevaplayacağım.
Hocam sekizin
Evet.
iki.
altına dört,
Ya hocam ne güzel kandıracaktım ama ya.
Evet.
<laughs>
dördün altına sekiz ama hocam sadece bu iki rakamı çarpmıyoruz. Pay, payları da bu rakamlarla çarpıyoruz.
Evet, çarp bakalım.
<gasps>
İnanılmaz. <laughs> Pardon hocam.
Hocam e, otuz iki otuz iki olacak alt kısım.
Evet.
E, hocam not etmem gerekiyor tahtaya, yazmayı açar mısınız?
Ben, ben yazıyorum, sen söyle bana.
Hocam ben yine ben yine Beril'in yaptığı işlemleri kontrol edeyim, sonra tuzak muzak olur.
Sen dur hele bir. Evet, dinliyorum. Dur bakayım. Evet, ne yazacağız?
Hocam e, şey beş kere dört yirmi ediyor hocam.
Evet. Nedir? yirmi. Sen de Ömer'in sorusunda sessiz ol, tamam mı?
Evet.
Evet.
Tamam hocam.
Hocamın bakın burada bir gönderme yaptınız.
Bir kere sekiz.
Ben onu anladım.
sekiz oluyor
Sessiz
Heh, bak
hocam.
olmadım.
anlayan anladı. Birine taş attım. Bir kere sekiz. <laughs>
sekiz.
Evet.
Hocam sekiz dedi.
Evet. yirmiden sekiz çıkarsa kaç kalır Beril?
Evet Beril.
yirmiden sekiz çıkarsa
Hocam.
Hocam on iki.
hayır sus.
Beril, duyamıyorum sesini.
Ay pardon. Beril on üç on üç.
Sen ama Ömer lütfen.
on iki hocam.
He? Beni seven Bora'ymış.
Hocam on iki.
Bak hiç konuşmuyor. He?
on iki hocam.
on iki. Şimdi bu ikisi birbirine sadeleşir mi?
Hocam ben sadeleştirme konusunu çok iyi anlayamadığım için dinlemeye çalışıyorum.
Evet. Şimdi bu ikisi birbirine sadeleşir. Her ikisi de dörde bölünür mü? Bakın üç çarpı dört nedir?
Evet.
on ikidir değil mi? Sonra sekiz çarpı dört nedir?
Hı hı.
otuz iki.
Hocam otuz iki.
Öyleyse her ikisi de dörde bölünür arkadaşlar.
İyi. Tamam.
Her ikisi dörde bölüneceğine göre cevabımız ne olur? üç bölü sekiz olur. Değil mi Beril?
Hocam bir sıradaki soruyu da bana
Evet hocam.
Evet.
verseniz.
Şimdi Beril'cim ben olsam şöyle yapardım. Bakın arkadaşlar. Burada beş bölü sekiz yazıyor. Burada bir bölü dört yazıyor. dördün sekiz olma şansı var mı Beril?
Hocam çizgiyi yazmadınız.
Beril, dördün, dördün sekiz olma şansı
Evet hocam.
Güzel.
var mı?
Evet.
Ne ile çarparsam dört sekiz olur?
İki.
iki ile. Ama bu ikiyi hem dört ile çarpacağım hem bir ile çarpacağım değil mi?
Bir dakika.
Yapalım. beş bölü sekiz eksi bir çarpı iki.
Hocam yanlış mı
Yo, doğru yaptın. Bu ikinci yol. dört çarpı iki.
yaptım?
Buradan da ne olur? beş bölü sekiz. bir kere iki nedir Beril? bir kere iki.
iki.
Hocam bari sıfırla sorsaydınız iki.
iki. dört kere iki nedir Beril? <laughs>
sekiz.
Hocam
Hocam <laughs> gülesim geldi.
Bari sıfırla sorsan.
lütfen
Şimdi arkadaşlar, şimdi velinin biri beni dinliyormuş, diyormuş ki, şimdi bakın veli, velinin biri beni dinliyormuş, diyormuş ki ya hocam bir kere iki sorulur mu?
daha zor sorar mısınız? Sekiz.
Bunlar beşinci sınıf öğrencisi. Ne yapayım arkadaşlar? Burada bir ile çarpılıyor. Değil mi? bir kere iki.
Hocam ama artık
Hocam aslında diyecektim
Beş yüz
ben de cevap vermek istiyorum.
tuzak diye.
Evet, dört kere iki nedir?
sekiz. Aa hocam özür dilerim.
sekiz. Ama sen Beril değilsin arkadaşlar. Bir dakika, herkes kendi sorusuna ağırlık versin.
Hocam
Be beş eksi iki bölü sekiz nedir Beril?
beşin Küpü de yüz yirmi beş.
beş eksi iki bölü sekiz.
beşten iki çıkarsa ne kalır?
dört eksi.
Hocam
Hocam.
beşten iki çıkarsa ne kalır?
beşin küpü yüz yirmi beş.
Oo hocam ben cevaplayayım mı? Beril'in interneti gitti.
Beril'in interneti gitti. beşten iki çıkarsa ne kalır arkadaşlar? üç. Bakın üç bölü sekiz. Ben aradaki farkı size göstermek istedim. Bakın gençler, burada eğer birbirini yazarsanız, yani birine dört, diğerine sekiz yazarsanız sonucu bulurken sonucu bulurken sadeleştirme yapmak zorunda kalırsınız. Ama eğer burada paydanın olabilecek bir değeriyle çarparsanız diğerini, mesela sekizi elde etmek için dört ile ikiyi çarptım. dört ile ikiyi çarptığımda her ikisi de ne oldu? Bakın paydası sekiz oldu. Bu durumda ben hiç sadeleştirme yapmadan sonucu buldum. Dikkat ettiniz mi gençler? Yani
Hocam bu arada Beril
Evet.
eğer paydalar arasında böyle bir durum varsa, yani buradaki paydayı elde etmek için diğer paydanın e, sayısını herhangi bir sayıyla çarpıp birinci terimdeki, yani diğer terimdeki sayının paydasını elde edebiliyorsanız hiç boşu boşuna buna birinci terimdeki paydanın, buna da ikinci terimdeki paydanın e, rakamlarını yazmak zorunda değilsiniz.
dersten düştü.
Tamam mı? Ha, yazabilirsiniz. Beril'in yaptığı da doğru, yanlış değil. Sadece sonuca geldiğiniz zaman gençler e, yani bu kadar işlemi yapacaksınız. Sonuca geldiğiniz zaman da yapmanız gereken bu sadeleştirme işlemidir. Tamam mı gençler?
Hocam ben Beril'inkine göre yaptım ama.
Ha, Beril'inki de doğru ama sonuca geldiniz ve sadeleştirme yapın. Yoksa benim yaptığım gibi yapmak zorundasınız ileride daha pratik olsun diye, zamandan kazanmak için.
Hocam bana da benim verebilir misiniz ama çok zor olmasın.
Hocam özür dilerim, beni dersten attı. Uzun süre gelemedim.
Evet.
Beril internetin çok iyi.
Evet Beril'cim, internetinde bir sıkıntı var. Mutlaka videomu izleyeceksin. Altına da beğendim hocam, videonuzu izledim diye yorum atacaksın. Anlaştık mı?
Hayır.
<laughs> İnterneti zayıf olanların ödevi arkadaşlar. Kaçarı göçeri yok. Hocam Kahoot olacak.
Hocam zaten
Hocam ben
Durucuğum,
benim bir, bir sürü
internetçi çağırıyorum, bize
Durucuğum.
ödevim var.
Bora uslu durduğu için Bora için mecbur Kahoot yapmam lazım.
ekstradan modem yapsın.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
O yüzden soruları yetiştirmem gerekiyor. Evet arkadaşlar.
Bora.
Şimdi bunu,
Bora büyük konuştu
Ama hocam beni host
bunu bize Melisa
Bora.
Yapıyorum.
çözsün.
yapacaksınız.
Melisa.
Ben
Hocam A'yı ben yapıyorum.
Melisa. Durun. E, tabii hemen kolayı buldun, atla, ben
Hocam hadi ya artık bir tane
B'yi ben
yapıyorum.
ya.
yapıyorum hocam. B'yi ben yapıyorum.
Olmaz.
Ho- Hocam hayır.
Olmaz. O da çok kolay. Bunu da bize Eslem yapsın.
Küstüm hocam.
Hocam C benim olsun. Allah aşkına bence ben C'ye çabucak çözerim.
Tamam, çöz.
Yes.
Bunu da evet.
Ya hocam küstüm size, bana bir tane soru vermediniz ama.
Bunu da durun, bunu da Ceren yapacak. Ceren iki bölü yedi, bir dakika, yirmi iki bölü yedi eksi üç bölü yedi.
En basit soru bana denk geldi ya.
Evet. Herkes sorusunu çözsün bakalım.
Hocam bana bir soru sormadınız ki ya.
Hocam ben cevabı çok kötü yazabilirim.
Hocam ben hepsinin cevabını biliyorum.
O yüzden size e, özelden atacağım.
Bu da Ömer'in sorusu.
Hemen çözüyorum hocam.
Çok
Evet.
Dediğim.
kolay.
Diğerleri de bunların cevaplarını yapsın bakayım. Çete.
Ya Beril ya.
Hocam hepsinin cevabını biliyorum.
Hı.
Evet. Öbür soruyu.
Yani az önceki soruyu yaptıysan bilmek zorundasın. Evet.
Yo hocam.
Arkadaşlar,
Hocam benim bence en basitleri tamlılar.
e, bence değil. Bence en basitleri üsttekiler. Evet. Melisa, ne buldun cevabı Melisa?
Öyle mi? Üsttekiler daha basit aslında.
Melisa, ders bitiyor. Bir sesini duyalım.
Öğretmenim.
<laughs>
Hocam kankamın bugün soluğu yok, sesi yok.
Ders niye bitiyor hocam? Allah Allah Allah.
Kıyamam.
Hocam hocam ama yazmayı açmadınız ki ya.
Açık değil mi?
Sohbet etmem lazım. Açık değil hocam.
Evet.
Değil hocam.
Bir daha deneyin.
Tahtayı karalayamıyorum.
Karalamak yok.
Hi.
Sadece işlem. E, lütfen karalı, beni sevmeyenler tahta karalasın. Beni sevenler tahta karalamasın.
Hocam karalamıyorum bu arada ya.
Hocam on iki saattir sessizce oturuyorum, tahtada karalamıyorum.
Dokunmuyorum bile öğretmenim tahtaya.
Beni sevmiyorsunuz diyorsunuz. Ayıp ama.
Seni sev senin ve senin beni sevdiğini biliyorum canım,
Hocam Ömer.
Ya hocam yalan söylüyor.
merak etme. Evet.
Tahtayı karalamıyorum ben.
Melisa, sonuç nedir? Şimdi sırayla ismini yazdıklarıma sonuçları soracağım.
Öğretmenim,
Melisa, sonuç nedir?
öğretmenim tekrar bir e, anlatır mısınız?
Portat gram.
O kadar çok anlayamadım.
Melisa, anlamadın mı? Tekrar anlatayım mı?
Olur.
Melisa kaydı izle.
Melisa, sen de kaydı izleyeceksin, ödevin, tamam mı?
Aynen.
Bakın Beril, Melisa, e, Ceren, e, Eslem, bakın
Hocam ben izlemiyorum.
Talha.
Zaten konuyu çok iyi biliyorum.
Taha, Ta, Talha zaten izleyecek arkadaşlar. Şu an beş kişi, unutmayın.
Aa.
Bunların isimlerini gruba yazın. Bunlar ders kaydını izleyecek diye yazın. Bora, senin görevin.
Ta Talha, ay Bora
Tamam mı Bora?
Hayır hocam bana vermeyin.
sen yap.
Görev.
Bu hocam ben yazamam ki, bende grup şeyi yok. Yani
Bende var.
Niye grup?
telefonum telefonum
Sen yazamazsın.
Hocam siz bana özelden atın.
Tamam.
Özelden atmazsınız gruba yazamam.
Tamam, bulduk. Zeynep Duru yazsın. Zeynep Duru el kaldırmış.
Tamam.
Hi.
hocam
Tamam.
Tamam
bir dakika.
Evet.
öğretmenim yazarım, sorun yok.
Şimdi Melisa, bak senin sorunu çözüyoruz. Toplama çıkarma yaparken kuralımız neydi Melisa?
Ee,
Paydalar ne olmalıydı?
Bak Zeynep Duru ne kadar da hızlı yazıyor.
Melisa?
Öf.
Melisa bir bağır bakayım, bir çığlık at.
Aa!
Hocam atamaz ki, onun kardeşleri var. Uyuyor olabilir.
Ya benim de var.
O zaman kardeşleriyle uyuyan çocuklarla aynı odada olmasın. Tamam mı
Aynı
Öğretmenim zaten.
Melisa?
odada, aynı odada değilim zaten.
Ah! Ha!
Ha, aynı odada değilmiş.
Çığlık atarsam
Kapını da kapat. Yani bizim Beray gibi bir afeti devranın, devranımız var değil mi Beril?
kapalı.
Biz Ber-, biz Beray'ı bile odadan kovuyoruz.
Evet hocam.
Senin kardeşlerini mi alacağız değil mi?
Hocam benim kardeşim cadı artı şeytan oldu artık.
Dersi sabote ediyordu, odadan yolladık. <laughs> Evet, üstüne de kapı kapattırdık. Evet Melisa.
Hocam kapıyı üstüne kilitledik.
Ya aynen.
Oho.
Şimdi Melisa bak anlatıyorum, iyi dinle, tamam mı? Toplama ve çıkarma yaparken bak toplama işlemi ve çıkartma işlemi yaparken şurada aşağıda gördüklerinin ismi neydi? Paydaydı değil mi Melisa? Melisa.
Hocam bir daha Melisa der misiniz?
Buradayım.
Çok güzel diyorsunuz da.
Öğretmenim sesim geliyor mu?
Melisa.
Öğretmenim sesim geliyor mu?
Dur, bir dakika durun, Ömer gibi diyeceğim. Melisa.
Hocam aynı Ömer.
Öğretmenim.
Melisa Duru.
Efendim.
Ay.
Şimdi Melisa e, ne yapıyordu? Bunların pay-, paydaların eşit olması lazım değil mi?
Hocam derste bir tane daha benden var.
Evet.
Paydalarımızın ikisi de eşit mi şu an? İkisi de yirmi değil mi Melisa?
Hocam benimkisi değil ama.
Sen de eşitleyeceksin. Sana kasıtlı yaptım. Konuyu iyi öğrenmişsin. Paydalar eşit ise on sekizden üçü çıkarabilirsin değil mi Melisa? on sekizden üçü çıkarırsan ne kalır?
Evet. On beş.
on beş kalır. on beş bölü yirmi olur değil mi?
Evet.
Şimdi Eslem'e geliyoruz. Eslem. Biraz daha uzatayım mı?
Eslem Duru.
Eslem. Eslem Sümeyye.
What?
Ümmü Gülsüm'e daha soru vermedim.
Var.
Kızcağız daha yeni iyileşti. Evet. Ümmü Gülsüm sıkılmıyorsun değil mi? Ümmü Gülsüm'e zor.
Hocam ben olsam çok sıkılırdım.
Sıkılıyor musun Ümmü Gülsüm?
Hayır öğretmenim.
E doğru.
Ümmü Gülsüm sana çok zor bir soru arıyorum da o yüzden.
<laughs>
Tamam mı? Şimdi Ümmü Gülsüm'e e, arkadaki sorulardan vereceğim. E, o yüzden acele ediyorum. Bakın burada paydalarımız eşit değil mi Eslem? Eslem paydalarımız eşit olduğuna göre ne yapmamız lazım? Neyden neyi çıkaracağız?
Eslem.
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam iki ile dördü çarparsak sekiz çıkıyor.
Eslem beni duyuyor musun?
Hocam dokuzdan üçü çıkaracağız.
Eslem.
Onun yerine söyledim.
Yok, kimse kimsenin yerine söylemesin lütfen. Herkes kendi kankasını sahiplensin. Ceren kankanı sahiplen.
Bora gel buraya.
Ben de M S sahipleniyorum. Var mı?
Evet Eslem.
Geldi Ömer.
Eslem, Eslem sesini kapattı.
Gel kardeşim.
Eslem dokuzdan üçü çıkarırsak ne kalır?
Hocam ben söylemek istiyorum.
Eslem. Ceren sen cevap ver. Eslem niye sessiz?
Zeynep dur, sakin
Mikrofonu mu çalışmıyor?
Öğretmenim.
ol ya.
Ya sinirimi bozuyor.
Ama arkadaşlar bir saniye.
Demez.
Öğretmenim altı.
Heh.
Hocam ben sizi alıyorum.
Evet altı kalır. Eslem'in sesini duydum. Durun. altı bölü on beş değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet. Evet. Şimdi Ceren'cim hiç mikrofonunu kapatma. Burada seninkinin paydaları eşit mi Ceren?
Eşit öğretmenim.
Eşit olduğuna göre ne yapmamız lazım Ceren?
E, payları eşitlemem, e, paylara bakıyoruz öğretmenim.
Evet, paylara bakacağız. Nasılsa paydaların eşit. O zaman ne olur? yirmi ikiden neyi çıkaracağız?
Üçü öğretmenim.
Hocam bileşik kesir değil mi bu?
Ne kalır cevap? Ne kalır cevap?
On dokuz.
Oraya.
Evet, on dokuz bölü ne olur?
Hocam bu bileşik kesir ama.
Yedi. Yedi öğretmenim.
Evet, on dokuz bölü yedi, yani bileşik kesir.
Hocam gördünüz değil mi? Paydalarımı nasıl eşitledim?
Hocam bana bir tane daha soru verme hakkınız var mı?
Durun ama bir dakika arkadaşlar.
Çok basitti bu.
Hocam ama bu bileşik kesir.
Zeynep sen de aynı Bora oldun ha. Bora uslandı, sen başladın.
<laughs> Evet, onun yerine isterseniz tuzak da diyebilirim.
Durun ya, bulaşıcı. Neyse.
Zevkliymiş.
Durun durun arkadaşlar, demeyin hiçbir şey.
Tuzak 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 hocam tuzak.
Devam ediyoruz bakın. Burada ne yaptı arkadaşınız? dört ile çarptı değil mi? dört ile çarpınca burası ne oldu? dört bölü on altı oldu. Burayı hiçbir şeyle çarpmadı arkadaşlar. Burası da neydi? üç bölü on altı idi. Tamam mı? Burada ne var? dört tam var. Burada da iki tam var. Şimdi arkadaşlar normalde artık eşit olduğuna göre dörtten ikiyi çıkarırsınız iki kalır. Değil mi? Ee, dörtten ikiyi çıkardınız iki kaldı. Buradan da üçten biri çıkardınız bir, iki tam bir bölü on altı kalır. Buna gelelim. Bunu iki ile çarpmamız lazım. Hem paydayı hem payı. Böylece burası ne olur?